Merkeze bağlı Büyükkavaklı köyünde ikamet eden çiftçi Mahmut Akdağ, yetmiş dönüm araziye ektiği biberlerin birinci mahsulünü aldıktan sonra ikinci mahsulü vatandaşlara tarladan ücretsiz dağıttı. Araçları ile tarlaya gelen vatandaşlar yanlarında getirdikleri poşetler ile istedikleri miktarda topladıkları biberleri evlerine götürdü.
Kolay gelsin abla.
Mahmut Akdağ yaptığı konuşmasında ikinci mahsulde maliyet fazla olduğu için hayır yapmak istediğini ve vatandaşlara sosyal mesafe ve maske kurallarına uyma şartıyla ücretsiz dağıttığını söyledi.
Şimdi birinci katını aldık. İkinci ürüne, e, ikinci katına geçtik. Maliyetli olduğundan dolayı onu şey yapamadık. E, maliyetli olduğu için bıraktık. Hayrımıza şey millet vatandaşa toplaması için izin verdik. Da, hatta uyardık da sosyal mesafe, maske takıp bu şekilde toplamasına müsaade ediyoruz. Yani bizim hayrımıza dağıtıyoruz. Evet, sadece birinci mahsulü kaldırdım.
Geriye kalanı.
Geri kalanı millete hayrımıza.
Vatandaşlar biberleri sosyal mesafe kurallarına uygun olarak topladıklarını belirtirken çiftçi Akdağ teşekkür etti.
Biber toplamaya geldik. Ee, biber sahibi burayı herhalde toplamış. Geriye kalanı da demiş ki hayrıma toplasınlar demiş. Ama bir de toplamaya geldik.
Kalabalık bayağı mı var?
Karabalık, bayağı karabalık var. Allah sahibine Allah razı olsun. Millet her anlamda dua ediyor kendisine.
O yüzden vatandaş olarak kendi ihtiyacımız kadar biber toplayıp götürüp evde değerlendireceğiz. Güzel yani, herkes mesafesini korumuş. Sosyal mesafesi, maskesi takılı. Onun için yani güzel yani, Allah razı olsun sahibinden. Biz şu an bir torba toplamışız.
Salça mı yapacağız, ne yapacağız?
Hayır, turşuluk, normal yemek için evde kullanacağız yani, yiyeceğiz.
Tamam.
Yeni topladık. Tarlanın sahibini tanımıyoruz. Turşu yapacağız. Yemekler yanında yiyecekler. Ne yapacaklar başka? Siz kırmızıyı toplayan da salça yapacak.
Yani ücretsiz mi şimdi?
Evet, ücretsiz.